Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mini korku oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Missing Hiker adı altında bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuz şu anda demoda. Bakalım oyunun demosu nasılmış bir görelim. December 11 1994. Şimdi Ethan kaybolmuş. 24 saattir kayıpmış yani. Onu bulmak için Kızıl Dağlara doğru zor bir yolculuğa çıkmışız. Dün eve gelmesi gerekiyormuş ama gelmemiş galiba. Aynen, sonra da polise şey yapmışız. Yerel polise gitmişiz. Arama çalışmalarını başlatmışlar. Hayır, başlatmamışlar. Yeterli kaynakları yokmuş arama çalışmaları için. Ne alaka lan? O yüzden arama için biz gidiyormuşuz. Aa, arabayı ben kullanıyorum. Aa, harbi. Van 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 van. Oğlum eski 2000'li yıllar geldi şu an aklıma bu oyun oynarken. Evet, Mutlu Mesut yolumuza devam ederken kar yağışı başlamıştı. Ormanın derinliklerine doğru kardeşimi bulmaya çalışıyorumdu. Ve aniden ansızın bir yer gördüm diyeceğim ama olmadı da. <laughs> Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Aşağıdan oyunun linkini paylaşacağım. Oyun demo. Geyik atlayabilir tabelası çıktı. Kaygan zemin tabelası çıktı. Biz ne kadar gideceğiz bu kadar daha? Gidiyoruz abi. Kardeşim bu ormanda kaybolduysa nasıl bulacağız? Bir de karanlıkta yola çıkmışız. Manyak mıyız oğlum biz? Karanlıkta kardeşimi aramaya gidiyorum. Aha, benzinlik. Değil mi? Aa, ilk defa araba geçiyor. Oo. Arabaya çok yakın. 0'a 0 geçtim, gördünüz mü? Bir tane daha mı araba geliyor? Arabayla çarpışsak ne olur lan? Deneyeyim mi? Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
A few moments later.
<laughs> Arkadaşlar araba kazasında öldüğümüz için oyun bitti. Yüzyılın en hızlı sonu arkadaşlar. Daha ne olsun yani. Evet sevgili dostlar, araba kazasında GG olduk ve oyun bitti. Oyunun başka bir sonunu yapmış olduk. Güzel. Devam devam. Neyse çok şey yapmayalım. Devam abi. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Şu arabayı çarpmıştık işte. Neyse şu benzinlikte bir benzin alalım. Selam abim. Tamam. Şimdi buraya kardeşimizi görüp görmedikleri konusunda soru soracakmışız. Direkt ben parka mı park edeyim, benzin alayım mı? Ya da direkt parka park et ya. Arabamızdan indik. Şimdi benzinciliğe bir soralım bakalım. Flashlight'ımız var hocam. Wow, arabamız güzelmiş lan. Üf. Arabam şekil, önümden çekil. Ben bununla mı kaza yaptım ya daha da? Evet. Aha. Merak kimse var mı? Burada kimse yok. Oyun niye gerilim müziği çalmaya başladı? Haftanın 7 günü 24 saat açıklarmış. Selamünaleyküm. Şu abiye bir sorayım ya. Ne istiyorsun dedi. <sighs> Cümleye böyle başlaması hiç hoş olmadı bu arada. Kardeşimi arıyorum. Bu civarda kayboldu. Herhangi bir bilgin var mı diye soruyoruz. Seni kırdığım için üzgünüm dostum ama benim sorunum değil dedi. <laughs> Tamam. Ayrıca gelişi güzel yaklaşmamalısınız dedi. Ne alaka oğlum? Adamca insanca soru sordum ya. Allah Allah. Özellikle bu alanda. Ne? Toplum açık bir alan burası. Özgür bir yer. Allah Allah. Manyak mı nedir bu? Ne istiyor? Ne demek istiyorsun anlamadım ki yani. Bana bak adamım. Oldukça geç saatlere kadar çalıştım. Sadece biraz atıştırmalık ve bira alıp eve gitmek istiyorum. Tamam git, ben bir şey demedim. Kardeşim gördün mü görmedim mi diye soru sordum. Evet veya hayır ya. Bu kadar niye uzat? Tanımadığım insanlarla konuşacak ruh halinde değilim diyor. Abi adam utanmasa gelecek, harbi dövecek beni ya. Tamam anlıyorum. Rahatsız ettiği için özür dilerim kanka. Sen görevine bak. Manyak ya. İyi ki bir soru sorduk ya. Evet. Şimdi şu arkaya gidebiliyor musun? Şuna bir soralım. Bakalım bu biliyordur. Bence bu bana atar yapmaz abi. Evet, sana nasıl yardımcı olabilirim demiş. Yine aynı soruyu sorduk. Kardeşimizi arıyoruz. Bu konu hakkında bir bilginiz var mı diyoruz. Bu civarda yürüyüş yapıyormuş. Görmüş bak. Dün eve gelmesi... Aa yok, ben soruyorum pardon. Dün eve gelmesi gerekirdi, onu gördüm mü dedim. Yani nasıl biriydi kardeşin? Tarif et diyor. Bizde kahverengi saçları var ve oldukça uzun yeşil bir sırt çantası var dedik. Tarif ettik. Tamam. Tamam. Bir saniye düşünüyor. Düşünüyor şu anda. Böyle biri var mıydı? Diyor. Şu an düşünüyor.
3 nokta düşünüyor şu an. Düşünüyor. Hala düşünüyor. Düşünmeye devam ediyor. Galiba dedi. Sanırım kardeşini gördüm dedi. Bir şeyler almaya gelmiş. Su ve şey atıştırmalık. Birkaç şey satın almış. Onu bulmaya mı çalışıyorsun? Polise söyledim mi diyor. Evet söyledim. Yes. Ama aramıyorlar. Polisler bana yardımcı olmadılar kanka. Evet aslında yaptım ama dediler ki şu anda arama yapmak için kaynakları yokmuş. Ne alaka abi, kaynak ne alaka ya? Galiba kar yağışından dolayı dedi. Sadece bir kişinin 48 saatten uzun süredir kayıp olması durumunda arama başlatıldığını söylediler. Yani şu an sadece 24 saattir yok değil mi kardeşim? Evet galiba. Sonra diyor ki bu bölgede kaybolan ilk kişi bu değil diyor. Aa! Başkaları da mı kaybolmuş? Ondan sonra diyor ki son 10 yılda orada en azından bir avuç insan kaybolmuş. Diyor ki insanlar çok konuşuyor, ormandan garip çığlıklar ve garip sesler geldiğine dair söylentiler duymuş. O yüzden özellikle gecenin bu saatinde oraya gidiyorsanız dikkatli olmanızda fayda var. Oğlum adam ne anlattı be? Her şeyi anlattı yani, helal olsun. Dağa çıkan benzin istasyonunun hemen arkasında bir diyor ki üzerinde kalmaya dikkat edin. O bölgede tehlikeli yaban hayatı olabilir. Yani tehlikeli ya, yabani hayvanlar olabilir diyor. Tamam. Teşekkür ettik. Güvende kalmaya dikkat edeceğim dedik. O da dikkat et dedi. Tamam. Her şey yolunda. İyi anlaştık. Şimdi arka taraf, bu benzinliğin arka tarafında bir mekan varmış. Oraya gideceğiz. Ama yabani hayvanlara dikkat et dedi. Arabayla gitsek olur mu ya? Olmaz mı? İlla yürüyüş. Ah patika yol. Kocaman hem de. Abi gecenin bir... Abi ben niye sabah gelmedim? Gece geldim. O da ayrı bir konu yani. Akşamdan mı kayboldu ya da galiba? O da olabilir aslında. Akşamdan da kaybolmuş olabilir kardeşim. Selamun aleyküm. Abi tek başıma niye gidiyorum? Bir tane yanıma birilerini alsaydım. Yukarı doğru çıkıyoruz ya. Yorucu geçiyor. Gidiyorum. Bir dakika, ayak izim çıkıyor mu? Ben oyunlarda hep buna bakarım arkadaşlar. Yok, çıkmıyor. Yani karlı ortamda geçen oyunlarda ilk önce bakmamı istediğim şeyler ayak izleri. Ayak izleri kalıyor mu kalmıyor mu? Bunlar benim için önemlidir abi. Bir oyun için. <laughs> Merhaba. Kimse var mı? Kardeşim burada mısın? Oğlum burada ayı mayı da olur ha. The Long Dark mı oynuyoruz şu an? Şu an Long Dark oynuyor gibiyiz ha. Bence kardeşim burada olamaz. Biz geri dönelim. Aha, ışık var. O ne lan? Slenderman'e dönmesin oyun ortalık şimdi. Kardeşimin çadırını bulduk. Yakından bakacağız şimdi. Evet, kardeşimin çadırıymış bu. Bu nasıl çadır abi? İnsan şuraya ateş mateş yakar ya. Yakından bakmalıyım dedik. Bir şey yok. Allah! Tövbe estağfurullah, bismillah.
Oğlum manyak mısın? Ödümü kopardın lan. <laughs> Bir tane şey diyor. Vay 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 sen kimsin lan, beni çok korkuttun dedik. Ay. Abi. Oh, çok kötüydü, çok kötüydü. Ben de neredeyse, ama o da korktu. Ben de neredeyse kalp krizi. Ulan ben bir şey yapmadım. Normal yaklaştım. Sen aniden çıktın. Bu benim kardeşim değil değil mi? Değil. Ne istiyorsun? Umarım bir tür sapık değilsindir. Ne diyor bu? Aa, bir dakika. Hayır, ben kardeşim arıyorum. Bu bölgede yürüyüş yapıyordu. Onu gördün mü? Hayır, onu görmedim dedi. Tamam. Bekle. Onu nasıl göründüğünü bile bilmiyorsun. Evet. Aa! Cevap veremedi bak. Bak adamım dedi. Ne diyor? Bak dostum, ben sadece ormanda yürüyüş yapmayı ve dondurucu soğuklarda çadırda uyumayı seven bir adamım. Kardeşimin çadırında. Günlerdir kimseyi görmemiş. Tamam. Anlıyorum. Ormanın daha da derinlerine gitmeyi mi planlıyorsun diye soru sordu bize. Yes. Oralara da bakacağız dedik. İnşallah kardeşimi izini bulabiliriz dedik. Aha, bir şey söyledi bize şu anda. Tezgah olabilir valla. Ama dün gece çadırımı biraz kuzeye kurmuştum. Ve ormandan gelen garip sesler duydum. Abi cümle cümle söyleme. Hadi bir anda söyle hepsini ya. Allah Allah. Bir çocuk ağlıyormuş gibi ses duydum ama hiçbir şey görmedim. Belki de bir kriptoid mi? Kriptit. Kriptit ne demek ya? Kriptik şey mi? Hayvan mı? Yabani hayvan mı demek? Onun ne olduğunu bilmiyorum. What? Ben dedim o neydi yani? Ne abi, kriptit ne ya? Bak dostum, sen taşıyor musun? Ne taşıyorum? Ne demek istiyorsun dedik. Bir parçadan bahsediyorum. Biliyorsun, koruma amaçlı bir şey. Silahtan mı bahsediyor? Silah mı demek istiyorsun? Kardeşimiz bu değil. O zaman zaten burada olmaman gerekirdi diyor. Gece ormanın derinliklerine gitmek için çok tehlikeliymiş. Ya onu ben de biliyorum abi. O tehlikeye göz alıp geldim zaten. Ama seni durdurmayacağım. Sadece şimdi uyumak istiyorum. Bir şey daha dedi. Ne dedi o? Gece vakti ormanda gizlice... Bir daha asla gece vakti ormanda çadıra gizlice girme. <laughs> Ha, seni neredeyse vuracaktım demiş. Oğlum senin silahın mı var lan? Neyse, öneri için teşekkür ediyoruz. Yani açıkçası. Yapmadığınız için minnettarım. İyi şanslar aramanda dedi. Tamam. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ama ödümü kopardın kanka. Ben sana söyleyeyim. Bir daha böyle hareketler yapma. Şimdi ben patika yolu devam mı ettireyim abi? Patika yoldan devam ki abi. Kardeşimiz nerede Allah bilir ya. Haydi gidelim. Ormanın daha da derinlerine gidecekmişiz. Bravo bize. Gerçekten harikayız abi. Gerçekten ormanın derinlerine gidelim abi. Ne olabilir ki? Yaptığı kamp yeri de saçma. Adam bir tane çadır kurmuş. Önüne bir şey koyar insan. Hani bir ateş yakar, bir şey yapar. Nasıl ısınıyor içeride? Ben onu merak ettim mesela. Bu soğukta çadırın içinde nasıl ısınıyor? Soru işareti.
Hadi gidelim. Okey. Elektrikli sobası mı? Elektriği nereden bulacak? Git git. Aa, hızlı koşma varmış lan oyunda. YouTube'dan 4 saatlik yanan ateş videosu açıyor. O da mantıklı. Psikolojik olarak ısınıyor değil mi? Oğlum benim kardeşim buralarda olamaz ya. Ben gideyim ya. Sıcacık yatağımda yatmak varken abi ben buralarda dolanıyorum ya. Sabah aramaya gelseydik. Niye gecenin bir yarısı gidiyoruz ya? Allah Allah. Gecenin bir yarısı burada işimiz ne ya? Biri bana bunu açıklasın. Biz burada ne yapıyoruz ya? Soğuk, çok soğuk oluyormuş. Sığınacak bir yer. Ya da bir dakika, çadırımız mı var bizim? Buradan sonrasına gidemiyoruz. Left side. Sol tarafa çadır kuracağız. Isınmak için. Tamam, kurduk. Parmak uçlarımızı bile hissetmiyormuşuz şu anda. Vay, çadıra gel. Hadi bakalım. Birazcık ısınıyoruz. Nasıl ısınıyoruz abi içeride? Ateş yok, bir şey yok abi. Bu nasıl ısınıyor? Aa, uyuduk. Oğlum o kadar uyuyacaktın. Niye bu saatte geldin o zaman ya? Aa, çığlık sesi. Nereden geldiğini? Yoksa aklım mı benimle oynuyor, yoksa çığlık sesi mi duydum dedi. Bir gidelim bir bakalım. Belki de kardeşimin yardım çığlığı olabilir dedik. Ne taraftan geldi? Aha. Nereden geldi? Bir daha bağır bakayım. Aha. Şuradan geliyor. Bağır bir daha. Tam yerini saptamaya çalışıyorum. Abicim bir daha bağır. Yani burada ışık var. Koş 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 koş. Aa, kulübe var. Burada olabilir kardeşim. Kardeşim burada mısın? Biz geliyoruz ormanın derinliklerinden. Ay, fener kendini yok ediyor. Bir şey diyeceğim. Buradan elektriği nasıl alıyorlar çok merak ettim. Telle şey yapmışlar. Aa, kardeşimin çantası bu.
Boşmuş. Hiçbir şey yokmuş çantanın içinde. Tamam, backpack'i bulduk abi. İçeride biri var mı? Merhaba. Kimse var mı lan içeride? Bunlar ketçap mı? Kesin bir şey çıkacak. Arkadaş aniden bir şey çıkacak bak. İzle. Kimse var mı? Yemeğini bile... Benim çadırımın ve arabamın fotoğraflarını çekmiş biri lan. Nasıl yani? Biri bizi izliyor. Aa! Mr. Meat? Sen misin? Mr. Meat'in olma ihtimali. Allah! Öldük mü? Bedenin hiçbir şekilde bulunamamış. Öldük. What? Tezgaha geldik. Bizi öldüren kimdi o zaman? Ben onu anlayamadım. Ha tamam, demo. Demo. O yüzden öyle de. Yani bari orada bir küçük bir ipucu verseydi. Enteresan. Bir de cesedimiz bulunamamış arkadaşlar. Ne yaptıysa artık. Bir şey demiyorum yani. Ne yaptıysa. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte mini korku oyunlarımızın yeni konuğu Missing Hiker adı altında bir oyun oynadık. Oyunumuz demoda, yaklaşık yarım saatlik 25 dakikalık oynama süresi var. Siz de denemek istiyorsanız açıklamaya Steam sayfasını bırakacağım. Yine bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu oyun hakkındaki görüşlerinizi de arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda şöyle bir tartışalım bu oyunun sizce nasıldı ve geliştirilmesinde neler yapabilirler? Bunu bir tartışalım. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.